Evet, sanırım atıştırmalık. Burada ne?
Bu üzerinde yoğun olarak çalıştığım çok çeşitli renkli bir lazer. Konser ve gösteri gibi şeyler için.
Ha, Polly Pocket. Dünyanın en genç özel efekt uzmanı. <laughs> Evet tabii.
Aslında Paxton, burada şapşal demen gerekiyor.
Polly, büyük annen geldi.
Büyük anne.
Polly, büyük annenden özür dilemelisin.
Özür dilemene gerek yok. Her yaşlı insanın arada bir gençlik enerjisine çarpılmaya ihtiyacı vardır.
Peki o zaman iyi. Çantalarını yukarı taşıyacağım. Ee, ben sadece hafta sonu için geldiğini sanmıştım.
Büyük anne.
Aa, Polly'ciğim. Ya sen büyüyorsun ya da ben küçülüyorum. Oh.
Aa, madalyonun. Onu bozdun mu?
Pekala. Bu çok garip. Bu yıllardır bozuktu. Ama daha önce hiç böyle bir anda açılmamıştı.
Ben onu tamir ederim. Yapım fuarından daha yeni döndüm.
Hmm. Bu senin için açıldı. Hadi bak bakalım olacak mı?
Teşekkür ederim büyük anne. Ah, bu madalyon ne kadar eski.
Muhtemelen tek boynuzlu atların yaşadığı antik dönemlerden kalmıştır.
Tek boynuzlu at diye bir şey yoktur. Onlar mitolojiktir. Efsane.
Ah! Tek boynuzlu atları boş ver. Neyse ki uygarlık denen bir şey var. Melody'nin yeni single'ı çıktığına dair yeni haber mesajı düştü.
Yeni melodi?
Yükleniyor. Üç, iki...
We are stronger together. There is nothing we can do.
Ne harika bir ses.
Ne büyük performans.
Ne kadar zarif.
Mümkün olsaydı Melody'nin özel efekt uzmanı ben olurdum.
<laughs> Ben de onun trendleri belirleyen modacısı olurdum.
Ve ben de onun en saygıdeğer, en zarif dinleyicisi olurdum.
Dinleyici mi? Sen onunla birlikte sahnede şarkı söylemelisin.
İmkansız. Milyon yıl geçse olmaz. Ben sahnede asla şarkı söyleyemem. O birinci sınıftaki <laughs> olaydan beri.
Ah, Polly, Shani, flash haber.
Aa! Melody konser gemisi mi? Bilet almamız gerek. Bilet sitelerinde biletler tükendi. Konser salonunda biletler tükendi. Müzik dükkanında biletler tükendi.
Bu bir komplo. Uzaylılar bütün biletleri almış olmalı ya da...
Ya da Littleton'da Melody'yi en az bizim kadar seven başka hayranları da olmalı.
Eve gideceğim. Eğer Melody'nin konserine gidemezsem hayatımın ne kadar sıkıcı bir hal alacağını düşünmeye başlayacağım.
Evet, ben de eve gitmeliyim. En sevdiğim dizinin sezon finali bu akşam yayınlanacak. Ve hayran sayfamın son bölümünü bitirmem gerekiyor.
Gitmeyin. Bilet bulmanın başka bir yolunu buluruz.
Yapım kampında sana zaman makinesi yapmayı öğrettiler mi?
Hayır.
Görüşürüz Polly.
Hoşça kal.
O konsere gitmenin bir yolunu bulacağım. Jenny, Melody konseri bileti bulmanın yollarını ara.
Tüm biletler tükendi.
Ah, Jenny, şunu ara. Zaman makinesi nasıl yapılır?
Zaman makinesi H G Wells bin sekiz yüz doksan beş basımı.
Bu da ne? Bu çok garip. Bekle. Bir parçası eksik gibi görünüyor. Jenny, lütfen üç boyutlu yazılım kaynağını aç. Tamam. Eğer dişli enini kopyalar ve merkez çapından çıkarırsam... Evet.
Evet, progresif rock grubu.
Jenny, şşş. Değişim zamanı mı? Ne? Nasıl yani? Aa! Neler oluyor böyle?
Polly odadan çıktı. İstasyonun modunu uzakta olarak değiştir.
Süpürge! Aa! Ben buradayım. Uzakta modunu kapat ve otomatik temizliği durdur.
Nasıl istersen Polly.
Jenny, on santimetreye küçüldüğünde ne yapmak gerektiğini ara.
Sorguya yanıt bulunamadı.
Bunu sen mi söylüyorsun? Oo! Ih! Madalyon.
Değişim zamanı. Şimdi büyü mü? Şimdi büyü. Ne? Değişim zamanı. Şimdi büyü. Değişim zamanı. Şimdi büyü. Değişim zamanı. Şimdi büyü. Buna inanamıyorum. Hey Peaches, biraz eğlenmeye ne dersin ha? <laughs> Dünyanın en küçük köpek terbiyecisi. Ah, wow! Oo! <laughs> Woohoo! Beni görmemen gerekiyordu. Annem ve babam öğrenirse panik olurlar. Artık madalyonla oynayamam. Ama sen konuşamıyorsun değil mi?
Evet tabii, sorun değil. Raporu hemen hazırlarım. Hı hı, bunu biliyorum.
Pavi, Pavi, Pavi. Pavi.
Polly mi? Hayır Pax. Polly kendi odasında. Muhtemelen o şey için üç boyutlu başka bir şey yazdırıyordur.
Phew. Polly, duyar duymaz geldim. Tırnak içinde bu acil durum için kıyafetimi sadece iki kez değiştirdim. Ve Shani de giyinip kuşanmış.
Ah, ben tam kızlar maratonunun ortasındaydım. Polly'nin mesajını aldığımda Kaptan Rocco'nun bir uzaylıya dönüştüğü bölüme başlamıştım.
Bekle, Polly nerede?
Ah, en azından bize atıştırmalık bir şeyler koymuş. Aa! Konuşan Polly bebeği.
Şşş, şşş, şşş. Annemle babam duymasın.
Kırmızı alarm. Uzaylılar Polly'yi küçültmüş. Ya da belki köstebekler yaptı. Ya da bazı cüceler onu Polly'ye benzeyen bir cüceyle değiştirmiştir. Ah!
Shani, benim Polly.
Bundan nasıl emin olabilirim?
Birinci sınıfta Küçük Tavuk müzikalinde olanları bir tek ben biliyorum. Sen solo söylüyordun ve...
Tamam tamam, şşş. Sana inanıyorum.
Aa, bu küçülme olayını senin için bir moda deneyimine dönüştürebilirim. Şimdiden görebiliyorum. Minik son modadır.
Yani uzaylılar mıydı, cüceler mi?
İkisi de değil. Büyükannemin madalyonunu tamir ediyordum ve bam! Mini ben.
Evet, sihirli madalyon. Tabii ki.
Aa, aa, ben anladım. Sen cep tipi Polly Pocket'sın ve iddialı parçaların cepler olacak. Cepli bluzlar, cepli şapkalar ve cepli cepler.
Moda hakkında konuşmak için zamanımız yok. Polly'nin büyük annesinden tekrar nasıl büyüyeceğini öğrenmesi gerek.
<laughs> Onun bunu bilmesine imkan yok. O sadece sıradan bir büyükanne. Gizli güçleri olan sihirli bir büyükanne değil.
Ayrıca büyümek kolay. Şimdi büyü.
Aa, canım Puantiyem, Galeri Grande'de melodi biletleri varmış. Hadi alışverişe.
Gidip o biletleri alalım.
Oo! Aa, büyük boy içeceğimi her tarafıma döktün.
Ups. Affedersin. Üzgünüm Gwen.
Oh, ne cüretle dükkanıma gelip torunuma zarar verirsin.
Bu bir kazaydı.
İyi misin?
Çok utanç verici.
Seni tanıyor muyum?
Aynı okula gidiyoruz. Polly Pocket.
Hmm, Pocket ha?
Aa, sen de Grisel Grande olmalısın. Ben Lila. Dükkan çok güzel olmuş. Moda danışmanına ihtiyacın olursa beni ara. Memnun oldum.
Ne kadar da hoş. Eğer buraya bilet için geldiyseniz sıraya girin, tek sıra halinde kalın ve sessiz olun lütfen.
Hmm.
Bilet aldık. Aa, bilet aldık.
Hey, ürünlere dikkat. Küçük yaramazlar sizi. Oh, neyse ki sen bana çekmişsin ve bir olgunluk, düzen ve zeka abidesi gibisin.
Zeka mı sipariş edeceğiz?
Ah, tamam dinle. Bu miniklerden sonuna kadar faydalanacağız. Ve Melody'nin konser geliri elimize geçince ikimiz de rahat içinde yaşayacağız.
Ben tıpkı senin gibi olacağım Cici. Hadi şu miniklerden sonuna kadar faydalanalım. <laughs>
Aman tanrım. Bundan önce asıl planı nasıl uygulayacağını öğreneceksin. Üzgünüm. Hepsi tükendi.
Ne?
Ne?
Ama aldı.
Diğerleri aldı.
Evet, hepsi tükendi. Sadece Melody'nin kendisi size yardım edebilir.
Herkese merhaba.
Ah, bu program dahilinde değil.
Melody bize bilet verir.
Üzgünüm Bayan Melody ama geleceğinizi bilseydim güvenliğin gelmesini ayarlardım.
Ha, bu sorun değil. Ben sadece hayranlarıma merhaba demek istiyorum.
Bu konserin sponsoru olarak senin güvenliğin için bu kalabalıktan uzak durmanda ısrar ediyorum. Sana eşlik edecek korumalar gelene kadar burada güvende olacaksın.
Vay canına. Bu çarpıcı minyatür Littleton maketi de ne?
Onu görmek istiyorum.
Bedavaya olmaz. Ödeme yapmadan onu görmeniz mümkün değil. Ve beni atlatmaya da çalışmayın.
Denemek zorundayım. Belki gizlice gidip Melody'den bilet isteyebilirim. Ne kadar büyük hayran olduğumuzu öğrenirse bize bilet verebilir.
Bundan emin değilim Polly. Sen emin misin?
Ben eminim. Git o biletleri al Polly.
Merhaba kızlar. Her şey yolunda mı?
Merhaba Polly'nin büyükannesi. Bugün hava çok güzel değil mi?
Evet. Eh. Şimdi söyleyeyim bakalım. O tavanda bu kadar ilginizi çeken şey nedir?
Aa, o, o tavandaki su lekesi var ya. Çok ilginç görünüyor.
Ah, evet öyle sanırım. Aa, Polly nerede?
O... Hmm, aa, Polly küçüldü ve havalandırmanın içine girdi.
Havalandırma mı?
Uh-oh.
Kızlar, Polly'yi kurtarmalıyız.
Oh, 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 oh.
Polly!
Hmm. Gwen, bu çöpler neden burada duruyor acaba?
Aa, bunlar sana geldi. Minyatür koleksiyonun için.
Evet. Sipariş ettiğim minyatür sandalye. Yorgun bacakları olan minik biri için mükemmel ve benim minyatür koleksiyonum için ideal. Oh, kutuda başka bir şey var mı?
Sadece bir sürü mükemmel minik paket dolgusu var.
Onlar normal boy paket dolgusu Gwen. O kutudan kurtul.
Aa, tatlım, o kutuyu benim almama ne dersin?
Hayır.
Çek elini, bu benim kutum.
Hadi izin ver.
Hey, bırak şunu.
Eh.
Bu gürültü de ne böyle? <gasps> Penelope Pocket.
Grizel Grande. Ah, çok uzun zaman oldu.
Hmm, yeterince değil.
Ah, burası sana mı ait? Yanlış yere gelmiş olmalıyım. Görüşmek üzere.
Aa, görüşürüz.
Penelope o kutuyla ne yapıyorsun acaba?
Ha, sadece çöpe atıyorum hayatım.
Ah? Onu takip et.
Kızlar, izin verirseniz Polly ile yalnız konuşmam gerekiyor.
Tabii ki.
Artık çıkabilirsin Polly.
Merhaba büyükanne. Beni korkunç bir son ve yıkımdan kurtardığın için sağ ol.
Görüyorum ki nasıl küçüleceğini öğrenmişsin. Tekrar büyümeyi biliyor musun?
Hı hı. Şimdi büyü.
Oo, Cici.
Pekala, sanırım onu tamir ettiğimi anlamışsındır.
Ha, bundan hiç şüphem yoktu zaten. Ama bu kadar çabuk yapacağını bilseydim sana Pocket madalyonu hakkında bilgi verirdim. Yüzyıllardır madalyon ailemizde nesilden nesile geçti.
Ah, fizik çok zor. Au! Hey, bekle bir dakika. Eğer madde maddeyi çekiyorsa bu kendi oranıyla ilgili olmalı. Bu yüzden yeryüzünün elmayı çektiği gibi elma da yeryüzünü çekiyor. Yer çekimi!
Onuncu göbekten büyük büyük annen Prudence Pocket'ın Littleton'ın kurucularından olduğunu biliyorsundur.
Tabii ki.
Burada herkes eşit yaşayacak.
Ama bilmediğim bir şey var ki o da madalyon taşıyıcılarından biriydi.
Alo, Watson, beni duyuyor musun? Bay Watson, buraya gel. Seni görmek istiyorum.
Ben genç bir kadınken madalyon beni bir sonraki taşıyıcısı olarak seçti.
Ah, Houston, çıkış kapısı açılmıyor.
Benden önceki madalyon taşıyıcılarında olduğu gibi ben de küçük bir insanın büyük fark yaratabileceğini göstermek istiyordum. Benim için minik bir adım, insanlık için çok büyük bir adım olacak. İşte Grisel'le o zaman tanıştım.
Merhaba şekerim, nerelerdeydin sen?
Bir iş gezisine çıkmıştım, ilginç bir şey olmadı. <laughs> Ama çok yoruldum. İyi geceler.
Ha?
Ama Grisel yüzünden özel görevim son bulmak zorunda kaldı.
Grisel Grande mi? Galeria Grande'deki o kadın mı? Gwen'in büyük annesi mi?
Evet o. Değişim zamanı.
Bu güç.
Grisel'le ben eski arkadaştık. Ama o kimi isterse boyutlarını küçültebilmenin büyük bir güç ve kontrol sağlayacağını anlayınca bunu takıntı haline getirdi.
Madalyonu bana kaça satarsın söyle. Sana ne kadar istersen veririm.
O satılık değil.
O zaman onu zorla alırım.
O, ı, bırak. Oh, hayır.
Ah,
Onu tamir etmeye çalışmama rağmen bu mümkün olmadı.
çok şaşırdım. Bunu bana neden söylemedin?
Grisel'in ne kadar takıntı yaptığını görünce madalyonun gücünün yanlış ellerde ne kadar tehlikeli olabileceğini anladım. İşte bu yüzden bunun bir sır olarak kalması çok önemli.
Affedersin, ben Lila ve Shani'ye söyledim.
Ha, bence onlara güvenebiliriz. Ama başkalarının bilmesine izin vermemeliyiz.
Peki ya annem ve babam?
Madalyon baban doğmadan önce bozulmuştu.
Ve baban bu konuda endişelenebilecek biri. Belki de anne ve babanın bu konudan haberi olmasa daha iyi olur. Madalyonu bu yaşta kullanamayacağım için onları endişelendirmeye gerek yok. Ama bu hafta ben buradayken onu beraber kullanabiliriz.
Biz mi? Ama madalyonun gücünü düşünürsek bu sadece yetişkinler için bir şey gibi gelmişti bana.
Doğru. Madalyon her zaman yetişkinler tarafından kullanıldı. Ama onun taşıyıcısı ben olacağım. Sen benim küçük ortağımsın. Küçülmeye hazır mısın? Ne dersin?
Birlikte mi? Bu mümkün mü?
Madalyon taşıyıcısı bunu yapabilir ama birbirimize değmemiz gerekiyor. Sen zaten küçük olduğun için zor olmayacak. Daha büyük şeyler farklı olabilir. Tek seferde gücü yetemeyebilir. E peki, bunu şu an düşünmek istemiyorum. Değişim zamanı. Oh evet. <laughs> Bunun harika bir his olduğunu unutmuştum.
Evet.
Hadi gel Polly.
Sonra Polly bir salyangoz gibi küçücük kaldı ve tekrar büyüyüverdi.
Madalyonu tamir mi etmişler? Bunca yıldır aynından yaptırmak için o kadar para harcayıp boşa gittikten sonra mı? Ama sonunda orijinali benim olacak. Ve küçük bir kızdan onu almak çocuk oyuncağı olacak tabii. <laughs>
<laughs> Oyuncak, <laughs> evet.
Oyuncak mevzusu bitti. Hadi ben yapacak işlerimiz var.